911, address of your emergency.
1620. Please. I'm bleeding out.
I know you stay with me, okay? I got everybody coming to help you. You stay on the phone. Don't hang up.
Ne oluyor lan? Oğlum çok fazla duygu değişimi yaşıyoruz ama sıkıntı olmuyordur inşallah. Aa, bu video bana şey hatırlattı. Mami, hemen internet dünyasına giriş yap. En derinlerden uçakta reptilyana benzetilen kişilerin videolarını bul bana at.
Tamam.
Hemen ama hemen gönder. Onlara çok bakmamız lazım. Immortal Loco bir şey göndermiş. Gitti lan. Ne göndermiş? 1 euro 20 cent göndermiş. Ha, Ezel'in Noli şarkısını göndermiş. Tamam. Tamam. Bu ne lan bu? Konu ne?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Şimdi açıklayacak abi.
Ne olmuş ki? Mevzu ne yani?
Az önceki 911 telefon çağrısı Daniel Lane adlı bir kadının evinden yapılmıştı. Daniel sıradan bir aile kadınıydı. 1997'de Jason adında bir adamla evlendi ve düğünden kısa bir süre sonra ise iki kız dünyaya getirdi. Daniel'ın aile hayatı istikrarlı ve mutluydu. Ancak 3 yıl sonra tüm hayatını değiştiren bir kaza meydana geldi.
Daniel erkek ismi değil mi ya Mert?
2000 yılında Daniel bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Fakat üzücü bir şekilde Daniel'ın oğlu 1,5 yaşında hayatını kaybetti.
Değilmiş demek.
Komşularının havuzuna düştü ve boğuldu. Kendi çocuğunun ölümü genç annenin zihinsel durumunu büyük ölçüde etkiledi ve sık sık kocasıyla kavga etmeye başladı. 2007 yılında ise Daniel kocası Jason'dan boşandı ve iki kızıyla ayrı yaşamaya başladı. Boşanmadan sonra Daniel 5 yıl boyunca kimseyle ciddi bir ilişkiye başlamadı. Ancak 2012'nin sonunda David Ridley adında bir adamla tanıştı. David de karısından boşanmıştı ve ilk karısından iki kızı vardı.
Selamlar, iyi yayınlar Karaman Bey, köpeğim Süt'e bir selam ve öpücük gönderebilir mi?
Ancak anneleriyle ayrı yaşıyorlardı. Daniel ve David birbirleriyle iyi anlaştılar ve bu yüzden de romantik ilişkileri hızla düğünle sonlandı.
Teşekkürler.
Düğünden sonra Daniel kızlarıyla birlikte David'in Colorado Longmont'taki
Abi yapılanma dedim böyle olur falan demiyorum <laughs> muhabbeti.
evinde yaşamak için taşındı. David ve Daniel'ın yetişkin kızları olduğu için artık çocuk sahibi olmayı planlamadılar.
Sıra sıra ne güzel.
Ancak 2014'te bir yıllık evlilikten sonra Daniel, David'e kendisinden hamile olduğunu söyledi.
<clears throat>
İlk başta David bu habere pek sevinmedi. Ancak
Bu çocuk da David miydi çocuğun adı? Fena WoW'cu tipi var.
çocuğunun cinsinin erkek olacağını öğrenince
Kevin.
Gaven'da.
Daniel'ın hamileliği konusundaki fikrini değiştirdi. David bir oğlu ve bir varisi olacağı konusunda çok motive olmuştu ve mutluydu.
Bitti video. <laughs>
2015'in Mart ayına geldiğimizde Daniel'ın hamileliği sona ermek üzereydi. Ancak çocuğun doğumu gerçekleşmedi. Daniel'ın 35 yaşında olduğu için hamile kalması gençliğinde olduğu kadar kolay olmadı ve bu yüzden de sıkça doktora gitti. 18 Mart'ta Daniel ve kocası çocuğunun doğumundaki gecikmenin nedenlerini öğrenmek ve sonrasında ne yapacaklarına karar vermek için birlikte doktora gitmeyi planladılar.
Aha, reptilyan doğuyor.
O gün Daniel her zamanki gibi evdeydi ve doktor randevusu için hazırlanıyordu. Kızları o sırada okuldaydı. İşten erken ayrıldıktan sonra David hamile karısını hastaneye götürmek için öğleden sonra 2 civarında eve geldi. Eve giren David, Daniel'ı banyo kapısının yanında ağlarken ve kanlar içinde buldu. Korkmuş olan David hemen karısına ne olduğunu sordu. Karısı ise ani bir doğum olduğunu söyledi. David banyoya girdiği sırada banyoda yatan yeni doğmuş bebeğini gördü. Bebeğine doğru hemen gitti ve küçük ağzının hafifçe açık olduğunu gördü.
1.82 Babadan zengin.
Ama çocuğu ağlamıyordu ve ses çıkarmıyordu. Bütün bu korkunç olayı gören David panik içinde çocuğunu ve karısını alıp arabaya götürdü ve hızla en yakın hastaneye
Sudemir 400 TL göndermiş. 1.82 babadan zengin demiş. O ne demek lan? Çok teşekkür ederim Sudemir'cim.
Kendisini tanıttı herhalde sana.
Çok sağ ol. Benim de 24 santim. <laughs>
gitti. Hastaneye giderken Daniel geçirmiş olduğu şoktan biraz kurtulmaya başladı ve acıları hafifledi.
Tövbe estağfurullah.
Ridley çifti hastaneye yanaştığında Daniel arabadan dışarı fırladı ve yüksek sesle çocuğumu kurtarın diye bağırmaya başladı. Doktorlar da Daniel'a yardım etmeye çalışırken doktorlara benimle vakit kaybetmeyin, çocuğu kurtarın diye haykırdı. Ne yazık ki doktorların tüm çabalarına rağmen Ridley çiftinin henüz yeni doğan bebekleri ameliyat masasında ne yazık ki hayatını kaybetti.
Drop yok, drop yok. Dur ne olmuş?
Daniel ve David için çocuklarının kaybı büyük bir kederdi. Yaşanan bu durum Daniel'a 1,5 yaşındaki hayatını kaybeden oğlunu hatırlattı.
Delirirler lan.
O anda Riddle çiftinin tüm hayalleri yıkıldı. Ancak bu henüz şok edici bir gelişme değildi. Daniel ve David hastanedeyken Ridley çiftinin evinden bir kişi 911'i aramıştı.
Nasıl lan?
911, address of your emergency.
Tövbe bismillah.
Allah Allah, tüylerim ürperdi lan şu an.
1620. Green, please.
1621.
Green, please.
I can't understand the street.
Green Needle diyor.
Green, please.
Green place. Green like the color?
Yeah.
Okay, tell me what happened.
She cut me downstairs.
Who cut you?
I don't know.
Okay, who cut you?
This girl I was wanted to was ready to look at. She cut me.
What did she cut you with?
A knife. I'm pregnant. She cut me in my stomach.
Okay.
I'm afraid.
She cut you in your stomach?
Ya ablacım 911 hadi ya.
I'm pregnant.
Okay.
Do something.
Hamile kal.
What is the suspect's name?
Bu başka bir ama.
I don't remember.
Hang on, okay? I'm going to just... She is.
Please help. I'm bleeding out.
I know you need to stay on the phone with me, okay? I'm getting everybody to you, okay?
And my mouth is so dry. I'm bleeding out.
I know you stay with me, okay? I got everybody coming to help you. You stay on the phone. Don't hang up.
Ha, polisler yolda telefonda tutmaya çalışıyor. Anladım. Pardon, özür diliyorum. Tamam, mantıklıymış o zaman. Aklıma bir saat önce sana donate atan aile geldi. Sek 65 bir şey göndermiş. Ne lan bu Sek 65? Anonim mancım, çok teşekkür ederim. Ha?
Stockholm olması oradan
SEK Stockholm parası mı?
Evet.
Ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız Stockholm parasını?
Stockholm nerenin ülkesiydi?
<laughs> Nasıl yapalım yani bunu?
Kaç para ediyor ki bu?
Bir söyleyebilir misin hocam?
Sek.
Stockholm'e gelirsem mi harcayayım onu ben? Nasıl yapalım? <laughs> Çok teşekkür ederim. Sek 65 kaç para yapıyor yani? Uçuk bir rakam yapıyorum şimdi amına koyayım.
İsveç kronu demekmiş.
Evet.
160 lira.
2 mi? Harbi mi diyorsun? Çok teşekkür ediyorum.
How far along are you?
7 months.
7 months? Okay. Are you alone in the house?
I don't know.
You stay with me. Don't go to sleep. You stay with me. You're downstairs in the basement? And are you alone?
Yeah.
Okay.
I locked the door.
Don't you go to sleep, okay? You stay on the phone with me. Can you tell me, did she have any other weapons besides a knife?
She broke a glass.
She broke a glass? Did she stab you with the broken glass also?
Kim öldürdü abi?
Yeah. How long?
They're on their way, okay? I need you to take a towel and put it on your wound. How many wounds do you have?
No.
Oğlum kocası çıkmasın.
More than one?
Oh, yeah.
Okay.
Hayır, kimin öldürdüğünü bilmiyorum diyor. Kimin beni bıçakladığını bilmiyorum diyor.
Help. Help.
We got everybody in the way. They're trying to find you now.
I heard the doorbell ring. I heard the doorbell ring. Is that them?
Okay. Are they ringing the doorbell? She cannot get to it.
Help. Help.
She's downstairs?
Yeah, they're here. They're here.
Aha.
Okay, I'll let you go.
Hızlı gitti ha polis.
Polise yapılan bu çağrı Daniel'ın uydurduğu tüm yalanların gerçeğini ortaya çıkardı.
Aha.
Aslında Dynel Lane hiç hamile değildi. David'i kendisine yakın
Aha.
Aa!
tutmak için hamileymiş gibi rol yapıyordu. Çünkü sık sık çıkan kavgalar nedeniyle kendisini terk edeceğinden korkuyordu. Bunca zaman boyunca Dynel sahte bir göbekle yürüyordu ve David'in onunla birlikte doktor randevusuna gitmesine asla izin vermemişti. Sırrını saklamak için hastanede sahte test sonuçları bile almayı başarmıştı.
Son aylarda David, Daniel'ın yalan söylediğinden şüphelenmeye başlamıştı. Hatta arkadaşıyla bu konu hakkında yazışmıştı. David özellikle çocuğun doğumu ertelendiği için karısını kontrol etmeye ve birlikte doktora gitmeye ikna etmeye karar verdi.
Hiç mi anlamadı ya uyurken?
Bu sırada ise Daniel yalanlarını saklamak için çok acımasızca bir plan yaptı. Olaydan birkaç gün önce Daniel internette Craigslist sitesinden bir ilan yayınladı. İlanda hamile bayan kıyafetlerini ücretsiz dağıttığına dair bir ilan yazdı. O sırada 8 aylık hamile olan 26 yaşındaki Michelle Wilkins reklamına yanıt verdi. Daniel 18 Mart sabahı doktora gitmeden önce Michelle ile buluşmak için randevulaştı. O gün ise Michelle, Ridley ailesinin evine geldi ve içeri girdi. Daniel söz verdiği gibi ona eski eşyalarını verdi ve ardından genç anneler bir saat daha birbirleriyle konuşarak aile hayatlarını tartıştılar. Michelle kendisi ve kocasının bir kız çocuğu beklediklerini ve adını ise Aura koymayı planladıklarını söyledi. O anda Daniel, Michelle'e kızlarının eski bebek kıyafetlerini vermeyi teklif etti. Çünkü artık onlara ihtiyaçları yoktu. Bu teklifi kabul eden Michelle, Daniel'ı evin bodrum katına kızlarından birinin odasına kadar takip etti. Daniel birkaç dakika boyunca dolapta kıyafet aradı ve Michelle ona bunu yapmasına gerek olmadığını ve eve gitmeyi tercih ettiğini söyledi. Daniel'a kıyafetler için teşekkür eden Michelle, evin birinci katına çıkan merdivenleri çıkmaya başlamıştı ki Daniel aniden sırtına ağır bir cisimle vurdu. Ceketinden yakaladı ve Michelle'i tekrar odaya doğru çekmeye başladı. Michelle o anda neler olduğunu anlayamadı.
Vay kaşar.
Sadece Daniel'a seni incitmek istemiyorum, eve gidebilir miyim dedi.
Ankara'da yaşıyorum, şefim ve uzun günün üstüne ilaç gibi gelen sana teşekkürler.
Buna karşılık Daniel, Michelle'e güvenmediğini ve polisi arayacağını haykırmaya başladı.
1.82 babadan zengin ipucuydu.
Bu sözlerden sonra Daniel, Michelle'e birkaç kez vurdu. Onu yatağa doğru itti ve yastıklarla boğmaya başladı. Michelle elinden geldiğince kendini korumaya çalıştı. Ama
Kapat artık, korkuyorum. Lan manyak mısın oğlum sen? Kaç yaşına geldin ya? Michelle'den mi korkuyorsun ya? Kafayı bir vuracaksın öyle bir durumda. Neyini korkuyorsun ya? Allah Allah. Neyini korkuyorsun ya? Oldu yatarken amına koyayım ayıcık, tontiş ayıcığınla uyuyorsundur sen bir de şimdi burada. Korkuyormuş. Ben şu kadın ayağımdan top alamaz oğlum. Manyak mısın ya? Ben de tek yaşıyorum arkadaşlar. Ama hiç korkuyor muyum? Hayır. Bornozunu hazırladın mı Mert? Artık saat 11 oldu, 39 oldu.
Kapı çaldı, ben korktum, Çağrı, gidip geliyorum.
Sakın açma kapıyı.
Açma.
Sakın
Michelle olabilir.
Michel olabilir.
açma.
Michel.
Seni hamile mi zannetti? Allah kahretsin. Su Demir 500 TL daha göndermiş. Ankara'da yaşıyorum şefim. Ha, kendi şefsin. Bana şefim diye istesen zannettim. Ve uzun günün üstüne ilaç gibi gelen sana teşekkürler. Ben çok teşekkür ederim. 1.82 babadan zengin ipucuydu. Nasıl yani ya? Ha, genetik anlamda zenginiz diyorsun yani ailecek.
Melis Beşiktaş demiş. Abi her haline çok yakışıklısın da bence saçını üste dikince daha yakışıklısın demiş. Melis'im çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. O da oluyor. Öbürü de türlü de oluyor. Çağrı Bey, Yağmur Hanım'a talibim beni bulsun demiş. Sinyor Dante. Yağmur.
Aha.
Yağmur burada mı lan?
Buradayım, geldim şimdi. Selamünaleyküm.
Hemen gelinliğini niye giydin Yağmur? Bir dakika dur ya. <laughs> Ya gelinliğiyle gelmiş abi.
Yok ya, video izliyordunuz, kesmeyeyim dedim Çağrı.
Her talip malip diyor bu ne diyor ya? Hayırdır inşallah.
Hayırlısı.
Nasıl yani hayırlısı?
Aha.
Hayırlısı.
O zaman bir tanışın bari.
Açık kapı mı bırakıyorsun?
Yok ya. Hayır canım.
He, sen görücü usulü istiyorsun.
He.
Yetiş ya Triel mi?
<laughs>
Abicim yapmayın abi şu tarz şakalar ya.
Başladık yine ya.
Abi.
Son da abi, son.
Efendim Hasan. Aptal herifler. Efendim.
Dakika 9:24'te durdur videoyu. 9:45'e kadar git. Direkt elinle.
Oğlum konuşma varsa.
Lan salak, o zaman ne anladın?
Orayı bir özetleyeceğim bir dakika.
Geç de demiyorsun.
Hayır, hayır.
Elinle git diyorsun. Anlayamadım ne demek istiyorsun.
Ekranı kapatsın o ara.
Tamam, ekranı kapatıp kısa dinleyelim.
Bir dakika 9 ananı sikim her şey gözü göründü küçük yerden.
Heh. Tamam dur şey yapma o kadar.
Kafa tatili
İnceleme o kadar. O kadar inceleme.
Bir şey Yok abi, fotolar var, kan var.
Ya Hasan.
Hasan amına koydun ortalığını Hasan.
Ya Hasan bir öğretemedim sana. Demedi yani, desene kardeşim orada bıçaklanma görüntüleri var. Bunu söylemende sıkıntı yok.
Abi
Elinle git diyorsun. Geçelim de demiyor. Elinle git dedin ya.
Ya ekranı kapat abi, ara dinleyelim sadece.
Evet sadece dinleyelim.
geri kazanmaya başladı ve 911'i aradı.
Koptu, bağlantı koptu ya.
Olay yerine gelen polis memurları gördükleri
Ya ne oldu?
Dur, dur, dur.
karşısında şok oldu. Polis memurlarından biri Michelle'in durumunun ciddi olduğunu ve karnındaki kesikten iç organlarının bile göründüğünü söyledi. Polis memurları Michelle'i bulduktan sonra onu hemen hastaneye götürdüler. Bu hastanenin o sırada David ve Daniel'ın kaldığı hastane olduğu ortaya çıktı. Cerrahlar Michelle'in hayatını kurtarmak için savaşırken polis memurları bu hastanenin odalarından birinde yatan Daniel'ı sorgulamaya gitti. Bazı konuşmaların ses kayıtlarını da birlikte dinleyeceğiz.
Well, I've got a problem. There's a young girl in your apartment. And she was cut.
Bir de kendi dairesinde kadının.
Oğlum oraya git bir izle ya. Orada ne olmuş bir anlayalım ya. Arada.
Tam ben de onu diyecektim. İzleyeyim
Bebeği mi kendine mi sokmuş? Ne yapmış yani? Karnına mı şey yapmış? Hastaneye falan.
Vallahi ya.
Nasıl lan?
En önemli yeri geçtik herhalde.
Kesip kendine mi şey entegre etti? Onu anlayamadım.
Monte etmiş.
Herhalde doğurdum diyecekti kocasına bebeği alıp.
Aynen doğurdum demek için kadının karnını mı kesti diyorum ya.
Evet olay o yüksek ihtimal.
Oğlum siz şaka mı yapıyorum zannediyorsunuz? Ben gerçek fikrimi söylüyorum ya.
Evet görmüyor mu bağırsakları çıkmış.
Hayır ben ona gülmedim lan. Monte etmiş diyecekti, son anda kıvırdı, ona güldüm.
Lan oğlum yanlış anlarsınız diye böyle diyemedim.
Tamam işte ona güldüm ben canım. Bir şey söyleyeceğim. Orayı izleyelim, ekranı kapatıp sesle duyalım. Olmaz mı?
Olmaz.
Tamam.
Şimdi aç anlaşılır olay ya. Konuşmalar var.
Pixar Det 25 gün. Abi selam, Kayra diye bir arkadaşım var. Ailevi problemlerden dolayı sokağa atıldı. Son parasını bana verdi. Bağış at diye ismimi okusun diye. Abi ne olur ismini oku. Tamam. Kayra'cığım ismini okuyorum şu anda. Kayra, Kayra, Kayra. Hadi bakalım.
Söylüyorum abi ben sana olayı. Ne yaptığını adamın.
Söyle anlat bakalım. Evet.
Kadının karnını bıçakla yarmış. Elini sokmuş içeriye.
Tamam.
Almış çekmiş çocuğu oradaki embriyoyu.
Emre'yi mi
Emre'yi mi?
Emre kim ya?
Embriyo ha?
Heh. Embriyo daha mı erkendi ya?
Lan 8 aylıkmış, ne embriyosu artık?
Ya salak gerizekalı Hasan.
Bebek o bildiğin.
8 aylık olmuş. Embriyo mu kalır amına koyayım 8 aya? Yani
Çocuğu.
Ya zigot amına koyayım.
<laughs> yok sperm amına koyayım. <laughs> Yani sen niye kendi teknik bilgi detayı, yani niye yorum kattın ki kendinden, onu anlayamadım.
Ben anlatıyorum ya abi, yorum kendime ekleyeyim dedim.
Kadındaki şeyi almış fetüsü.
Evet.
Kendine mi?
Fetüs mü oluyor? 8 ayda.
Peki bebek neredeymiş aslan, o kadar mı? Başka bir açıklama yok mu?
Oğlum almış çekmiş işte, ölmüş bebek.
Bağını kesmemiş ki.
Bunlar niye hastaneye gitmişler?
Abi kadını acile kaldırdılar işte.
Oğlum siz salak mısınız? Kadını acile kaldırır.
Almış çocuğu çekmiş banyoya atmış abi adam.
Daynel acilde, Daynel. Dairenizde bir genç bir kız vardı. Yani çağırdığı kadını orada bırakmış, öldürmüş. O kadın da bunu arıyor.
Michelle'le aynı hastanedelermiş abi dedi ya. Aynı hastanede Dynel de yatıyormuş. Onlara gitmişler.
Dostum bak şimdi Michelle kim? Sen karıştırmışsın hikayeyi.
Hamile olan. Şu an acilde ameliyatta.
Evet, gerçek hamile. Hamile. Hayır.
Evet evet.
Michelle öldü.
Michelle öldü.
Ölmedi, kurtarmaya çalışıyorlar dedi. Az önce dinledik.
Michelle'i hastaneye almışlar, bebek öldü.
Michelle babacım, Michelle hastanelik olan kişi. Bıçaklanan Michelle.
Aynen.
Daniel da kim?
Katil.
Katil.
Psikopat kadın değil mi o?
Michelle'i zor yetiştiler Michelle'e.
Evet.
Daniel psikopat olan.
Evet.
Evet, Daniel nasıl geldi buraya?
Daniel buradaymış.
Herhalde evet. Buradaymış. Yalan herhalde. Kurgudan hamileyim şey yapacaktı burada.
Ha, kocasına da demiş ki kadın kanlar içinde yatarken doğum yaptım demiş. Yalan söylemiş. Kocası da Dinel'i Daniel'ı götürüyor hastaneye.
Evet evet doğru.
Hastanedeler.
Dinali mi?
Dinali kim ya?
Bizim Ali Hoca vardı şeyde, lisede. Din kültürü öğretmeni.
Din hocası mı?
He, Dinali derdik.
<laughs>
<laughs> Sen deyince bir eskiye gittin.
At my house? Yes. Do you know how that happened? I don't. There wasn't anybody there when I left.
Psikopata bak.
Is it Dynel? Is that pronounced right?
Yes.
My name's Danny.
Yeah.
So I can hang out with you for a bit and just we'll see what's going on, okay? And then we'll get this sorted out as quickly as possible.
I don't understand. I don't know what she's talking about.
What was she saying?
She said there was a woman at my house and my baby just died. I can't believe I'm home.
Anlatacağım, olayı anlatacağım.
What's the deal with the girl?
Aa.
I don't know. She said there was some girl at my house and she kept asking me if I was by myself today, and I said I'm always by myself. I was getting ready for my doctor's appointment, and she's like, well, did you have any visitors today? And I said no.
You sure you don't know who that lady maybe she was talking about?
I'm sorry. I don't know what's going on, sir. I really wish I did. I'm just about as confused as you guys are. She was at my house.
That's what I'm kind of figuring out.
Geldim geldim ben.
Is there a probability that the DNA for the baby won't match you?
Kimmiş, pizzacı mıymış?
No, she's mine.
Esren.
100%.
Bu video bitmeyen bir video mu? Hiç sabahtır izliyorum, hiç ilerlemedi video. Hep hala 12.41'de.
Çok atladık. Bir bakalım ama sonucuna ya.
Konu neydi burada? Nereden ne oldu?
Hamile kadının çocuğunu alıyor öldürüyor. Benim çocuğum öldü diye şey yapıyor şu an. Onu anlatıyor.
Helal olsun, Çağrı kaybetse giymezdi valla. Ben kaybetsem giyerdim işte. Ben de yapardım.
Polise yaptığı konuşma sırasında Daniel neler olduğunu anlamadığı konusunda yalan söylemeye devam etti. Ancak Daniel'ın aleyhindeki kanıtlar onun yalanlarından daha güçlüydü. Daniel doktorlar tarafından muayene edildikten sonra polis Daniel'ın hiç hamile kalmadığını ve ölen çocuğunun kendisine ait olmadığını öğrendi. Daniel, Michelle hakkında artık yalan söyleyemeyeceğini anladığında yeni bir hikaye uydurdu. Polise Michelle'in eski kıyafetlerini almak için geldiği gerçeğini söyledi. Ancak Daniel'a göre ilk önce Michelle ona saldırmıştı. Yaşanan kavga sırasında Daniel kendini savunmuştu. Yanlışlıkla Michelle'i boğdu. Bu yüzden çocuğu kurtarmak için bilinçsiz annenin midesinde büyük bir kesik açtı. Elbette polis Daniel'ın bu hikayesine inanmadı. Çünkü onun suçluluğuna dair ortada birçok kanıt vardı. Açılan soruşturma ilerlerken o sırada cerrahlar ve doktorlar Michelle'i 10 saat boyunca ameliyat ettiler ve hayatını kurtarmayı başardılar. Doktor, Michelle'in çok fazla kan kaybettiğini ve hayatta kalmayı başardığı için şanslı olduğunu söyledi. Ayrıca Michelle'i ameliyat eden cerrah karnındaki kesiğin kabaca da olsa çok ustaca yapıldığını söyledi.
Allah Allah.
Doktora göre Daniel, Michelle'in karnında genç bir tıp öğrencisi tarafından yapılmış gibi kesip açtığını söyledi. Aslında Daniel'ın hemşirelik sertifikası ve hastanede deneyimi vardı.
Oha.
Bu yüzden de bunu yaparken kendisi çok zorlanmamıştı. Operasyondan 2 gün sonra Michelle'in bilinci yerine geldi. Ancak hala çok zayıftı ve konuşamıyordu. Birkaç gün sonra Daniel'a karşı polise ifade verebildi.
Daniel Lane hastaneden taburcu edildikten sonra polis tarafından hemen tutuklandı.
Modele bak.
2016 yılında Daniel Lane davası gerçekleşti. Yargıç, suçluyu cinayete teşebbüs, birinci dereceden saldırı ve yasa dışı kürtaj yapmaktan suçlu buldu. Duruşma sonucunda Daniel Lane 100 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Oha.
I remember thinking of Aurora and feeling like I just thought of her and I felt like I wanted to survive also for her.
Nasıl yani 100 yıl sonra çıkabilecek mi? Çıkabiliyor. Ölmeyecek 100 yıl. 100 yıl sonra çıkacak işte amına koyayım 100 yıl.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki video
Amerika'da yaşanan skandal olay.